Herkese merhaba arkadaşlar. EĞLENCE DELİSİ kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber eğleneceğiz, geleceğiz. Hatta bomba gibi şaşıracağımız videoyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyor muyuz? Arkadaşlar ben az önce evden ayrıldım. Neyim var neyim yok her şeyi aldım. Bir tane de şey öldürdüm. Onu iyileştirme iksiri çıktı. Öyle işte arkadaşlar. Videomu inşallah beğenirsiniz. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve like tuşuna basmayı unutmayın. Like'larınız çok önemli. Evet arkadaşlar, bu on yedinci sürüm. on yedi. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi on yedinci sürüm. Yalnız ben köyün yolunu kaybetmişim ya. Ne yapacağım? Ben, bende eğer var mı? Eğer bende mi? Evet bizde. Şu at bir atın üstüne bineceğim. At. Binebilir miyim lan üstüne? Hadi yürü o zaman. Hadi. Hadi yürü. Oy. Bir de iki saatten bir de koyun arayıp yatak yapmam lazım. Ya ne yapacağım ben şimdi? O evden keşke ayrılmasaydım. Aa koyun mu? Ha, koyun mu? Bu ne lan? Neden böyle? Evet arkadaşlar. Aha. Yandık şimdi, yandığımızın resmi. Aha bir tane crafting table yapak. Yapsana. Heh, yaptık. Şimdi. Bir tane yatak yapalım hemen. Yatak. Yap işte. Onun yününü almayı unuttum mu ben? Nerede o yün? Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Keşke evden çıkarken o yatağı da alsaydım. E ne yapacağım ben şimdi karanlıkta? Zombilere karşı koyamam ki ben. Evin yolunu yine. Aha koyun. Tutmadık evin yolunu yine. Hayır kaçma lütfen. Lütfen kaçma. Seni öldürmek istiyorum sadece. Koy şu crafting table'ı. Ver şunu. Allah'ım. Sana geliyorum. Yap şu yatağı hadi. Koy şuraya yat. Oy. Son anda var ya, yoksa ölüyecektik.
Oğlum bu ne lan? Siz benim başıma bela mı oldunuz? Alın şunu. Köyün yolunu tekrardan tutalım bakalım. Nerede bu köy? Ya da dur ya, maden mi kazsak ki acaba şuradaki madeni? Elmas buluruz belki. Nerede o maden? O madeni de kaybettiysem yok artık. Nerede o maden? Şuralardaydı da. Nerede o maden? Nereye gitti? Ya oha ya. Oha. Bu ne lan? Dur, diğer maden daha çok büyüktü ya diğer maden. Şuradaki ineği öldüreceğim. Ya oha oğlum, biz vurduğumuzda mı ölemiyorsun? Öldükten sonra mı ölüyorsun? Bu ne lan? Bu ne biçim şey? Ya koşsana. Zaten akşam olur biraz sonra. Aa. Ya biz en yakın zamanda kendimize bir blok yapalım. <clears throat> Önceki videom çok güzeldi de bir hata çıktı o yüzden. Onu atamıyorum YouTube'ya. Aa, maden var. Bu ne? Bu ne lan? Gel bakayım, bu ne böyle? Oha! Al şu kazmayı, gir içeriye. Yerin içinde demir var. Demir var. Al şunu. Hadi la boğulacağız. Al şunu. Al dedim. La geri bırak. E nereye gideceğim ben şimdi? Ana burası neresi lan? Ya eve geldik tekrardan ya. Eve geldik tekrardan. Aa düştüm. Eve geldim tekrardan da. Ben yanlış yönden mi gittim? Yani hatırladığıma göre bal kabaklarını şuradan gitmemiz lazımdı. Ben yanlış yöre sapmışım lan. Evet arkadaşlar, elinizde gördünüz. Şu anda ilerliyoruz.
Suç. Evet arkadaşlar. Eğer Brawl Stars videosunun gelmesini istiyorsanız, bu arada bende Stigma lagacı var. Ah. Hani Talha kuzenim demişti ya. İsterseniz hileli veya hilesiz Stigma lagacı videosu çekebiliriz demiş derken diyecektim ki orada bir şey var. Ne o? O çiçek mi? Şey mi? O ne lan? Ha, çiçekmiş lan. Karıştı. Evet arkadaşlar, Talha kuzenimizin dediği gibi Stigma lagacı var bende. Yani tabletimden çekemiyordum. <gasps> Hayda, ben bu, buna musallat olmuştum. O yüzden benim peşimi bırakmaz. Ya ne yapacağım ben şimdi? Koş la koş. Koş babana koş. Köy Allah'ını seversen dışarıya çık. Köy neredesin köy? Köy neredesin yok mu? Köy yok abicim. Köy yok olmuş maşallah. Geliyor mu lan? Orada işte. Geliyor peşimde hala. Ya abi ben sana ne yaptım da sen benim peşimden geliyorsun? Ha, ben sana ne yaptım? Yem görmüş gibi, yem görmüş tavuk gibi benim peşimden geliyor ya, bu ne? O ne lan? Ay. Ya köy Allah'ını seversen. Ya nerede bu köy? Golem varsa köyde vardır. Nerede bu köy? Allah'ım sana geliyorum. Yardım et bana Allah'ım. Ya oğlum bu beni gebertecek ya. Nerede bu köy? Nerede bu demir golem? İyi bari demir golemden uzaklaşmışız biraz. İzimizi inşallah kaybetmişizdir. Ay kaybettirmişizdir. Oha gördünüz mü? Boşluğun üstünden geçtim lan. Görür mü acaba? Geliyor mu lan? Hı, İzimizi kaybettirmeye başlamış. O değil de galiba köy karşıda. Ben yanlış görüyorsam. Ya o yemin ediyorum ağlayacağım. Siz nereye bakıyorsunuz lan? Güneş orada değil ki işte. Güneş nerede lan? Güneş tepede lan. Siz niye güneşe bakmıyorsunuz? Nerede oğlum güneş nereye? Ya kafam karıştı. Nerede demir golem? İnşallah yok. Ya yine yanlış yöne saptık. Demir golem geride kalmış.
Acilen karşıya geçeceğim. Köy falan umurumda değil şu an. Benim oğlumdan kurtulmam lazım. Demir golem çalışıyor nerede? Ya dur adam sakit gelin yanına abi. Bu ne ya? Bu ne korkak ya? Kılıcımız var zaten. İyileşme iksirimiz de var. Bismillahirrahmanirrahim. Neredesin lan adam, sen çık ortaya. Oğlum bu korkak mı? Nerede bu? Demircik. Seni öldürüp bana demir vereceksin, tamam mı? Ah. Ah ah. Oğlum bu yok ki. Nereye gitti bu? Benim öbür duvara mı gitti acaba? Oğlum merak ettim. Vallahi aşırı korkuyorum. Ya, korkak adamın çocuğu olmaz derler. Oğlum bunlar şöyle gitmişler. Oha köy orada. Köy burada lan. Biz yanlış yöne sapmışız. Koş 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 buraya koş. Demir golem gelmeden koş. Oy baskın gitmiş yarabbim şükür. Sonunda. O demir golemden kurtulduğuma da şükrediyorum yani. Ne yapıyorsunuz la, ben geldim geri. Daha sabah mı? Neler yapıyorsun sen? Şuna kayını. Ya o demir golem bulup ben öldürmek istiyorum abi onu. Ben şunları kapatayım. Çapayı ver bana. Ya Minecraft gerçek, ger çok gerçekçi olsa keşke. Nasıl mi? O ne lan? Ses geldi sanki. O neydi? Tam duyamadım. Neyse hocam. Şimdi. Nerede la benim avuçlarım? Kazdım avuçlarım nerede benim? Ya avuçlarım nerede? O özenle aldığım avuçlar nerede lan? Şöyle sen mi aldın yoksa neredesin lan? Ya seni öldüreceğim. Ver havuçlarımı. Onun kaçtı lan? Bana ne? Yalnız bir şey geliyor buradan da. Abi ses ne böyle? Diye ses geliyor. Ha tamam. Bu ne? Bu ne biçim şey? Benim zırhım var zaten. Şimdi benim köye geleceğim burada. Ha şunlar sandık burada. Ha Galiba. Oha, ilk defa köyü, bütün bir köyü görüyorum. Yemin ediyorum bak. Sana yardım edeyim mi? Yemin ediyorum. Bu on yedinci sürümde var mıymış lan? Çok iyi. Yalnız o köyün yakındaki kuleler nerede? Ha, kahverengi koyun. Yedim seni, gel buraya. Arkadaşlar en zor bulunan koyun ne biliyor musunuz? Pembe koyun. Ya o ses nereden geliyor? Oha. Oğlum nereden geliyor ses? Benim peşimde biri mi var? O değil de akşam olmuş. Nerede o ses? O ses nereden geliyor? Yani yoksa trim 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 yerine diyecek. Hayır, yapmamız lazım. Ben kazıyorum. Burası benim evim artık. Tamam lan. Ya da şuraları kazak buraya koyacağım ben. Ya burası güzelmiş. Aman olmaz, çok kötü duruyor. Ana. Oha, video on üç dakika olmuş lan. Ya nerede bu? Haydi uyumam lazım. Hı. Biliyorsunuz. Kapımı da kapat. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz bol like, bol abone ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.